Allah şaban, oğlum dinle beni. Bütün köy borçlu ağaya. Ama nerede sen de o vicdan? Ölürüm de hacemden vazgeçme. Bir kere başlık parası 500 bin gayme. Çüş. Kız mı alıyoruz traktör mü? Ee, şu hazretleri söylemiştir. Bu tere sayı bilmiyor herhalde. Ne? Eh, tövbe, Tövbe. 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 Ayrıca köyün işleri içinde 200 bin gayme istirem. Beni milletvekili mi seçeceksiniz imansızlar? Alçağa bak nelere de dün Sana bunları ödemen için altı ay mühlet... Ramazan-ı Şerif iki ay sayılacak. Hmm, hmm. Şeker bayramı 15 gün. Urban hmm. Kurban bayramı üç hafta. Hmm, hmm, hmm. birer hafta, cumalar ikişer gün. Hmm, mi hmm. mı söyledi? Ha. Bu şıf dediğiniz kavatın dinden de haberi yok! Kitabın neresinde yazıyor bu takvim? Kız günaha girme! Allah, Allah. Sen şu hazretlerinden daha mı iyi bilirsen İtolit? Tamam tamam! İstanbul'a gideceğim ve de hepinizi... ...birer birer... ...ucaklayacağım! Eee <laughs> siz de ufak ufak düğün hazırlıklarına başlayın bakalım! <laughs> Çok şükür bu belayı da başımızdan defettik gidek anamıza müjdeyi verelim. Ağlama kız, döneceğim... ...Ve de seni alacağım. Elveda! Ölürsen beni unutma, olur mu? Selamin aleyküm Aleykümselam! Bizim köyden bu otelin aşçı başısı Memo'yu arıyor. Hadi işine hemşerim, burada böyle biri yok. Sen aşçı başı Memo'yu tanımıyor musun? Hayır, tanımıyorum. Ne bokuma burada dikiliyorsun öyleyse? Bana bak, kafamı kızdırma, şimdi alırım ayağımın altına! Dur hele, elleme, elleme! Bana bak hemşerim, sen Memo mu dedin? Evet, aşçı başı Memo! Kısa boylu, şişman, bıyıklı biri mi? Evet, bak bu tanıyor, hıyar herif! <laughs> ahçıbaşı falan değil, bulaşıkçı. Bulaşıkçı mı? Mektubunda ahçıbaşı oldum diyordu. Nerede bizim bulaşıkçı başı? Buradan ayrıldı. Ayrıldı mı? Kovuldu. Ben şimdi ne bok yiyeceğim? Ama arada bir uğrar, gelirse adresini alırız. Sen haftaya bir uğra. Sağ ol canım kardeşim benim, gel seni bir öpeyim. Bir daha öpeyim. Vet bul karayı al parayı hadi beyim kim koyarsa o kazanır beyim Bunu, bu, tamam mı eyvah gene kazandı ya hadi bakalım hadi bakalım hadi beyim bul karayı al parayı hadi sana dükkan kapalı kardeşim niye be hemşerim bizim paramız para değil mi hadi kardeşim hadi işine sana oyun yok tamam mı hadi bakalım bastırın bul karayı al parayı bul karayı al parayı bastırın kazanıyor hadi bakalım bastırın ne oluyor burada hemşerim herkes kazanıyor birader Şeytan diyor, bastır bütün parayı! Hadi bakalım, ah. bul karayı, al parayı! Nasıl oluyor bu iş? Çok kolay emşerim şu karayı bulacaksın, tamam mı? Dikkat et şimdi, gözünü karadan ayırma! İyice çakozla vaziyeti! Hadi bakalım, bastır parayı! Oo, çok kolaymış canım! Yok ya! Evet! Gördün mü yoksa? Buldun mu? Benden kaçar mı hemşerim? Sen şu gözlere baksana hele! Ha. Evet, çok şeytan bakıyorsun! Hangisi? Şu! Emin misin? Vallahi ya! Bana dua edeceksin sonunda! Koyayım mı? Koy anam, koy! Ha. Koyuyorum! <laughs> Aa, sen de koyuyorum diyorsun, koymuyorsun! Koydum be! Bakalım neymiş? Tüh be! Gördün mü kırmızı çıktı, bu sefer kör talih bana güldü adın mı? Bak, gördün mü? Değilmiş! Yok canım, hayret! Siyah ne de çabuk kırmızı oldu. Allah Allah! İşte kara! Bul karayı, al parayı! Dikkat edeceksin, buldun mu kazanacaksın, tamam mı? Bu sefer ben koyacağım! Yo, o değil, şu! Bence bu! Allah Allah! Çatlık değil ya. diyorum kardeşim! Çat! Ben buldum ya. karayı! Bırak hemşerim ya! Vallahi bırakma. Çek elini be ya! Etme kardeş, şu gözlere baksana, projektör gibi! Gitme birader, karışma be! Peki Allah Allah. Tamam, karışmıyorum. Oyna da kaybet! Öff. Hay Allah! Emin misin? Tabii canım! Benim gösterdiğime koy. Peki. Hı, al. Gene Kaybettin abi. Bizim banka kazandı. Çıkmadı mı? <laughs> evet, gördüğünüz gibi yine kaybetti sayın arkadaşlar. ulan, git yanımdan pezemek. Defol. Bir daha ağzını açarsan cart diye yırtarım. Bana diyor. Gidiyorum. Bul karayı al parayı. Bul karayı al parayı. Bu son param. Mutlaka kazanmam lazım. Bastıran kazanıyor. İşte kara, bul karayı, al parayı, bul karayı, al parayı, hadi abi bastırıyor musun? Hı mm hı. -hmm. Hıh! Hmm. hı. Hmm. be! Gene kaybettin abi, bizim bank kazandı! Sen bu işi bilmiyorsun! Senin ananı avradını sülaleni, gelmişini geçmişini, bela mısın ulan sen? Felaketin misin? Dur, Mahvettin ulan beni! Bu sefer bulacağım karayı, sen oyna ben bulacağım! Mahvettin ulan! Yapma! Aa, adam öldürüyorlar! ulan! Yapma! Selamün aleyküm! Aleyküm selam! Bir çepte de bana versene! Eyvallah, tamam. Allah razı olsun! Bolca koyar! Tamam! Nasıl, beğendin mi, sevdin mi? Parasını ver de biz de sevilelim, ha? Paran yok mu lan? Bırak bunu paralar ha! Para olan para! Bir daha Dur lan!